Slowly kisses passing by the river.
Hiç kimse yok şans.
Aa, 4 kişi geliyor. Ne yapalım? Geri mi dönelim?
Deneyek artık, yapacak bir şey yok.
Nasıl yapacak bir şey yok ya?
Kanka buradan kaçsak ne yapacağız? Bir yere kaçsak köpek gibi öleceğiz ama.
3 kişi var. Şu an bizden başka 3 kişi var. Gel gel arkaya gel. Arkaya gel Hakan.
Çatıya indim ben.
Yaklaşıyorum. Silah buldu herif. Ben kaçıyorum.
Kaç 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 kaç. AWP buldum amına koyayım.
Hakan beni kurtar.
Sen benim yanımda dursan. Kaç kaç. Amına koyayım.
Silah bulamadım ya. Öldür orospu çocuğunu. Onun arkadaşı da orada. Helal Hakan. Çok iyisin. Çok iyisin. Oyna devam et. İkisinin de anasını sikeyim.
Mermim kalmadı amına.
Buradan çıkmaya çalış bence. Uzaktan sıçarsın ama onunla.
Kanka şimdilik idareten aldım zaten.
Orada şey var ya, Polat var ya, onun bir anasını sikmeni şey rica ediyorum senden.
Tamam.
AWP'yi bıraktım.
İdareten kanka şimdilik geri alacağım. Bir ortalık sakinleşsin.
Zırh tak. Ha yok zaten.
Ya da dur şunun yerini alayım. Bir yerden.
Karşı evde biliyorsun. Oğlum sakin ol, acele etme, kafasına at. Helal. Adam bakmıyor da.
O piç yavaşsa bana gelecek. Ona sıkan.
Tabii tabii. O evin içinde muhtemelen. Çabuk çabuk. Çok iyi. Karşıda karşıda. Onun bir tane kafasını aldı.
Gördüm.
Sağa geçti. Sağda sağda. Duvarın ha. Hakan zorlama, Hakan zorlama. Yok yok.
Kafası sallandı amına koyayım.
Demek telden geçmiyor. Tamam, yat bence, gelsin arasın seni.
Dur ses kasarak arkasına geçeceğim.
Çok iyi. Biliyorsun nerede. Neredeyse olduğunu biliyorsun. Nerede olduğunu.
Aha.
Tamam.
Bekle kapıyı açsın. Helal Hakan. Orospu çocuğu. Gerçi bu değilmiş lan, benimki narkozdu. Boşu boşuna adama sövdük.
<laughs> Bir AWP daha var. Artı 4 oldu. Keşke ölmeseydim. Ne yapacak bir şey yok.
Ya bir de ölüşüm o kadar sinir bozucu ki elimde bıçakla ben bıçak sallıyorum, adam kafama groza sıkıyor.
Sen Groza'yla mı öldürdün? Ama onu bulamam şimdi. Ölmedi çünkü.
O ölmedi ki, narkoz da onun adı. Zırh bulman lazım sana birkaç tane.
Artık yani
Sağlık kiti ve zırh lazım sana.
sağlık kitinde var 2 tane, zırhında var 12 tane.
Ne diyorsun ya? O zaman taksana zırh.
Of! Asker yeleği. En güçlü yeleği aldım kanka şu an. Hiç sıkıntı yaşamam.
Fark ettim canım, fark ettim. 4 tane şey oldu. Var oldu.
Groza da artı 5 oldu.
Tamam, aldım bu oyunu, aldım. Düzgün oynarsan aldım bu oyunu.
Artı tek başıma kalmam sıkıntı sadece.
Burayı daha yeni almadım mı ya? Bu kutuyu hala niye...
Neye?
Bir şey yok, bir şey yok, tamam. Birkaç mermi bul şu Groza'ya. 7.62.
Burada yedekten tabanca da biriktiriyorum ne olur ne olmaz. Üçüncü silah. Tabancayı hep biriktiririm ben.
Sana 7.62 şu an lazım. Çünkü yani 3 şarjör neredeyse var. Yetmez.
Çok az kullanıyorum da yine de bulurum.
Çık dağlara da birkaç tane sniper'la indirirsin. 15 kişi kaldı, bir şey kalmadı. Oh, geliyorlar. Kaç. 2 kişi geliyor. Bence kaç Hakan. Hiç arkana bakma. Seni bulup öldürecekler onlar. Oradan değil, oradan değil. Sağlı sağlı kaç.
Oraya çıkmayacağım.
Hah, aynen. Aynen, devam et. Hiç durma. Buradan devam et. Zaten alan sende. Sende derken alan rahat. Tamam. Buradan gözükür mü kafan?
Yok. Ya gözükür de sıkıntı olmaz, ben vururum onları.
İki kişiler ona göre.
Aha.
Tam da oraya bakan vardır ama.
Şansımı deneyeceğim kanka.
Dene ya.
Kaybedecek bir şeyimiz yok ya. <laughs> Deneyeceğim.
Biz zaten şansla yaşıyoruz.
Aman koyayım şuradaki şeyi elektrik direğini şey zannet. MPT var lan.
BPT'yi daha çok severim ama artı bir.
Aha! Gösterme. Görmesin seni. Gördü. Kafana atacak.
Görsün amına.
Çok güzel. Evet.
Oo.
Onu da, onu da. Çözdürme. Kaldırtma. Tam kafasına. Bir daha. Sakin ol. Gözükme. Mermi doldur. Üstüne koşacaklar. Dikkat et.
Şansa bak ya.
O adam hala senin nerede olduğunu bilmiyor. Beyinsiz biraz. Ha, bunları alırsın. Bunlar beyinsiz.
Bence başkası da vurdu kanka, o kurtarmaya geçmedi çünkü.
Ama onda şey var. Onu artık vur.
Aa çok.
Sakin ol. Tamam işte tam sırası. Tam sırası. Bir tane daha atman lazım ona. Kalktı kalktı. Sağdaki kalktı. Çok iyisin.
Dua etsinler zehirim yok. Zehirim olsaydı.
Geliyorlar üstüne. Bir daha. Onu öldürmen lazım. Hakan yarağı yedin.
Sikecekler beni, evet.
Zipline'e bin. Ona binebiliyor musun?
Dönebiliyorum.
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Kaç. Ama gaza gidiyor. Vuramazlar. Vuramazlar. Onlar da o göt yok. Bak bak kurşunlar nereden gidiyor. Atla hemen. Atla burada. Devam et, devam et, devam et. Şimdi sık kafalarına sık amına koyayım.
Bir bakıyorsun ben de girip vuruyorlar.
Gelemezler, gelemezler. Ben tanıdım onları çoktan. Aha. Onları vur ama biraz daha yukarı. Biraz daha yukarı. Çok uzak, çok uzak. Biraz daha yukarı.
Biraz aşağı bence.
Gerçi yukarıdan sıkıyorsun, olabilir.
300 metre.
Sizlere osurttun ya. Binme zipline'e bence. Oradalar hala.
Duyu görmezler artık, aşağı indirin.
Aha soldan gidiyorlar suya doğru. Suya gidiyorlar.
Bu kadar yolu siksen yürüyerek gidemem Kemal.
Vursana oğlum çocuklar. Hala gidiyorlar dümdüz koşarak. Yok orada değil.
Suda mı?
Sola bak, sola bak. Hakan sola bak.
Kanka harita.
Neredeler o zaman? Ben gördüm sudalar şu an yani. Aha bak çıktılar sudan, gördün mü?
Sudalar da.
Bunlara bir tanesini vurman lazım ya. Çok ıskalıyor. Çok uzak.
Kanka harita. Harita çok sıkıntı.
Evet sen yavaştan sal onları.
8 kişi kaldı. İkisi o mal. Mallar.
Dua etsinler, orası kapalı bir yerde kurtardı arkadaşını. Ha, oraya sıkı adam.
Zırh taksana, zırh tak. Hazır boştasın.
Çok da boşta değilim de. Aa, birisi alana sıkıştı. 7 kişi kaldı.
Solda iki kişi var biliyorsun. Bak gidiyorlar orada.
Ha şuradalar bak. Evet şuradalar.
Şu an vurman lazım bence.
Bak şurada airdrop inmiş herhalde.
Gidiyorlar, ona gidiyorlar. Bak evin içinde ben görüyorum adamları şu an. Evin içinde çatı, şu an pencereden bakıyor sana.
Şuraya gitsem tamam. Şuraya gideceğim kanka. Karşıya. Önlerine suya girersem geberirim çünkü.
Gördün değil mi adamları? Dağa çıkıyorlar bak, gördün mü?
Gördüm gördüm. Şuradalar. Ben işaretleyince sen görebiliyor musun bu arada?
Görebiliyorum.
Ha, şuralarda işaretliyorum çünkü ben. Hala görmediler.
Yo, onlar tamamen mal ya.
Bir dil altı atalım. Oo, bunlar başka.
Aha, bunlar farklı. Tamam. Onlar birbirlerini bir yesinler. Sen hiç karışma. Ya da şuradan sık, anlamazlar.
Dur bunlar.
Birinin kafasına gelse çok iyi olacak.
Aynen öyle yapacağım yere.
Hadi oğlum Hakan.
Aha.
Vur artık.
Aha.
İkisi de öldü.
Ama iki tane yaratık da bana kaldı amına.
Kötü oldu evet. Birini bile düşüremediler.
Artı 6 grozaları var.
Onlar seni sikecek.
Belki başkası onları sikecek. Can falan atıyor bak şu an, can dolduruyor. Şu an beni arıyor. Ben gözükmem bunu oğlum, bu beni siker ama. Ben haritanın içinde miyim? Ananı sikeyim değil.
Değilsin. Ama sana gidiyor. Sana gelecekler. Hakan çıkman lazım buradan. Şu an ne yapıyorsun anlamadım.
Haritanın içi bura kanka, ne yapacağım? Bir dakika, onlar haritanın içinde kanka.
Ulan evet pardon, ben yanlış baktım ya.
Ben de bir arkaya doğru koşacaktım. Tam şuraya pussam tamam işte. Sniper mermim de azaldı ya. 20.
Bana sıkmadı herhalde. Ha.
Yok yok sana değil.
5 kişi. 2 kişi de o. Ben tekim desem 2 tane daha takım var. Desek. İkisi birbirine gömse. Ben arkadan bunları siksem. Birinci olma ihtimalim çok düşük ama var.
Evet kaldı 3 kişi.
Evet ve onlar yine aldı. Onlar bir de alacak.
Çatıda gördüm değil mi? Gördüm.
Gördüm.
Hadi Hakan. Hadi Hakan.
Oraya doğru koşayım dedim de.
Mermiyi biraz. Bence ses yapma Hakan. Shift buradan sonra.
Buradan duymazlar ya.
Drop'u siktir et. Drop'tan ne çıksa sana yaramaz yani.
Hayır, drop işime yaramaz. Drop'un önüne yatacağım ben.
İnşallah sana sıkmıyordur.
Bana sıkar kanka, tek ben varım çünkü. Drop açılmıyor zaten. Neyse. Drop niye açılmıyor?
Hadi Hakan sakin at şu mermiyi. Bir daha onun kafasına bir atsan çok iyi olacak. Bir acele etmeseydin.
Adamlar avantajlı ama ya.
Kanka işte onun kafasına sıksan çok iyi olacak.
Oo, içinde bir asker yeleği daha var. Vurulduğum anda dev bomba çekerim üstüne. Baksana biri oradan biri oradan sıkıştırıyor.
Aha gördün mü? Ama sıçtı sıçtı. Zırh tak. Tamam öldün Hakan'ım ya. Kötü bölüm.
Benim yapacağım hiçbir şey yok.
Yapacağın tek şey kafasına sıkmak. Orada ilk vurduğunda sana bakması. O da zor işte.
İki yeleğini de indirdim.
Yeah.